Yusuf iki dakika gel. Şunu bir öldürek gidersin. Hayır!
Neyse abi ben buradaki lavuğu
Yusuf burada mor bir varlık var.
O bizim adam o bizim
Yapma.
adam.
Ha görmedim haritada.
İşte bunu alamam ama ya. Bana bunu getirmeyin.
Ya sen de aylık 1 milyon kazansan.
Can abi sen eskiden küfür etmezdin demiş. Değiştim kanka.
Ben de bozulurum ya.
Kanka aylık 1 milyon kazanmak ne demek ya?
Oğlum 2021'in 1 milyonu şu anın 6-7 milyonu en az.
Kanka kazansam var ya.
Harbi bozulurum ya.
Kanka harbiden.
Bozulmazsam bile kendimi bozarım yani.
Geri zekalı lan bu. Vallahi malmış.
Aa bak sen tutturdun onu bak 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 tutturdun şu an. Sen de o yetenekli yok hocam.
Yapma balta dedim yapma. Sen onu yapamazsın. Sen de o yetenek yok. Yap.
Abi mezarcı mı olsam ya? L- LoL'ün yeni mezarcısı.
Bak Kadir.
Efendim. Efendim kanka. Abi nasıl bir K, K devam var ya. Punky beni görse saygı duruşuna geçerdi.
Resmen rakiplerine şans vermiyor. Orospu çocuğu Brimstone'a.
Benim o ben.
Aa sen misin abi özür dilerim.
O kim dayı?
Punky var ya oğlum.
He durdurulamıyor.
Brimstone'un o volibiyacı. Yürü abi yürü yürü yürü. Saldırın askerleri. İlk hedefiniz Akdeniz, Karadeniz, karnemizi isteriz. Gördüm hava.
Ne?
Es TikTok'un ikinci akımı. Birinci akımı şey. Dost dediğim adama küreğimi verdim, ahımı verdim, yüreğimi verdim.
Ya
Yusuf sakin ol. Sana doğru ittireceğim şimdi.
Kadir adama dalsana.
Oğlum biraz oyun Yusuf, biraz oyun kanka ya.
Tamam evet tamam tamam.
Çok çok heyecan yapıyorsun bak. Böyle bir oyun oynanmaz. Kalbin durur.
Ne anlatıyorsunuz ya? Sen iste yaptırırım.
Öldür öldür öldür. Öldür onu. Öldür onu. Çok iyiyiz abi. İzle şimdi abine.
Ben gelemem.
Ufak bir kill dogluk yapmış olabilirim ya. Çok ufak ama.
Olsun Beray. Her insan yapar kanka. Aldım. Yani kolaydı.
İnna güzel mi güzel ama bir o kadar Da haylaz. Santa
Aynen öyle Yusuf ya. Çok iyisin sen. Bu arada dünyanın en iyi oyunu olmayı devam ettiren oyun LoL müdür?
Kanka sardı beni de tek olmak çok sıkıcı ya.
Mesela bunu 5 kişi mesela Valorant'a 5 kişi girmek yerine buna 5 kişi girebiliriz anladınız mı?
Bilmem ne anladın mı? İz, anladın mı? Porat, bilmem ne anladın mı?
Abi en azından değişiklik olur ya.
Ama bizim ekip ön yargılı insanlar olduğu için Yusuf gitme Pepe, Pepe gitme ölüyorum Pepe.
Gitmem lazım.
Gitmem lazım. Çok iyiyiz.
Gitme gitme gitme.
Ama sen mal gibi bekle arkada tamam mı kanka? Adamların canı ikisini de yarıya indirmişim.
E sen niye gidiyorsun?
Mal gibi bekle oradan.
Acım taze.
Ya sen niye gidiyorsun kanka bir dakika. Hayır gitmek için malım istemiyorum.
Kardeşim gitmen lazım. Koridoru ittiriyoruz ya.
Gitmem lazım değil kanka bak koridoru itiyorsun tamam ama bak malca itiyorsun.
Bak minyon sen acaba canın neredeyse full geriye kaçıyorsun.
Lan canımın full olması önemli değil. Kule altına doğru gidiyorsun zaten. Minyonları geriden de ittirebilirsin.
Ya minyonlar önemli değil.
Bak hep boş rush yüzünden 6-7. Bak 7 kere ölmüşsün. Boş rush yapmasam belki daha az ölürdüm.
Boşlaşma, boşlaşma, bo Kardeşim orada gelsen en azından iki adamı düşürürdün.
Evet boş.
Bilmem ne anladın mı?
Eğer ben adamların base'e giriyorum ha.
Anladın mı? Adamların birinin canı çeyreği, birininkisi de yarıdan az. Bizim neredeyse full canımız sen geri çekiliyorsun.
Geçin yarıdan az değil ise fulldü.
Birisinin full müydü? Lan yürü git.
Evet Twitch'in full.
Yarıydı yarıydı.
Twitch yeni geldi kanka.
Birinin ya...
Twitch yeni geldi.
Twitch geldiğinde biz kaçıyorduk kardeşim sen gelmediğin için.
Buradan.
Başım.